Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün yanımızda iki bin on dokuz model bir X A D V, hatta X Adventure diyenler de var. Bu motor için niye bu kadar geç kaldık? Niye daha önce davranmadık? Açıkçası çevremizde bunu kullanan hiç kimse yoktu. Kullanıcı deneyimi çekemedik. Zaten çok çok az tutulan bir makine, test makinesi yok falan filan derken zar zor bir tane elimize geçirdik. Buradan çok samimi bir arkadaşım Sefa'ya çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bize emanet etti motorunu. dört beş gündür de benimle. Çok güzel keyifli anlar geçirdik. O olmasa da muhtemelen çekemeyecektik bu videoyu. Çok soran oldu. Her canlı yayında en az bir kişi soruyordu. Abi X A D V mi alalım yoksa yeni Forza yedi yüz elli mi alalım? Abi X A D V mi alalım? Çekmeköy'de iki artı bir kombili daire mi alalım? Hep sorular geldi. Biz de denemeden sadece ön yargılarımızla yorum yaptık. Onu alacağına git Afrika al dedik. Onu alacağına git şunu al bunu al dedik. Açıkçası ön yargıları parçalamak gerçekten çok zor. Bu makinayı test ettikten sonra kafamda çok şeyler değişti. Özellikle arazi offroad performansını gördükten sonra çok şaşkına döndüm. Makinanın üzerinde N C bloğu var. Klasik, sorunsuz, uzun ömürlü, ölümsüz. Az yakan N C bloğu var. Şase gene Integra N C'lerle aynı şase var. Arada ne fark var diyecekseniz arada çok fark var. Yani bir defa asla bir scooter değil bu. Asla bir enduro da değil. Adventure motosiklet de değil. Motosiklet hiç değil. Yani çok hani, e, yabancıların bir tabiri var. Niş diyorlar ya, hakikaten niş. Yani bir örneği başka modelde markada var mı? Yok. Yani bir scooter'la buraya gelirken çekim yaptık. Siz de göreceksiniz. Bu yollara bu scooter'la girmenize imkan yok. Evet, gravel modunu aldık. Enduro peglerine bastık. Traction kısıldı. Arka A B S'yi kapamayı beceremedim bir türlü. Gerçekten çok harika bir enduro performansı var ya. Yani şaşırtıcı derecede iyi yani. Ya bu scooter ya, scooter bu diyenlere tokat gibi bir cevap niteliğinde bir performansı var. Hakikaten çok şaşırdım. Yani bu yollarda bu stabilite, yani tamam evet bir Tenere yedi yüz değil elbette. Ama vallahi çoğu enduro makinayı da aratmıyor yani. Ben çok bayıldım. Ee, bu küçük tekerlerine rağmen, D C T olmasına rağmen hakikaten offroad performansı benden geçer not aldı diyebilirim. Yani tamam sen kardeşim sanki endurocu musun diyenler olacak da ya elbette ben endurocu değilim. Yani spesiyel makine kullanmıyorum, bir cross eğitimim falan yok da biz de yaylaya, toprağa giren insanlarız.
Bir, bir sürü bir makinaları kullandık. Ya bu makine de sonuçta safkan bir spesyal enduro değil. Veya işte önü yirmi bir jant bir rally makina değil. Buna rağmen yani bu scooter çabasıyla bu performansı verebiliyorsa gerçekten azımsanacak bir şey değil. Ve ben bu makinayla asfalttan çıkana dek ön yargılıydım ve şu an bildiğim her şeyi unuttum diyebilirim size yani. Ee, gerçekten çok şaşırttı beni. Ee, buradan bunu alıp ben yaylaya da gideceğim, piknik de yapacağım, touring de yapacağım diyen arkadaşıma şiddetle tavsiye ederim. Offroad performansı gerçekten tahminimin çok çok üzerinde. Endurocu arkadaşlarınızın peşine buna takılıp gidebilirsiniz rahatlıkla. Yani bunu kim alacak? Abi biz kampçıyız. Efendime söyleyeyim kampa gidiyoruz. Yaylaya çıkıyoruz. Ya işte orada kalacağız, bir gece kamp atacağız. on kilometre topraktan gitmemiz lazım. Bu. Yani asla bir hard enduro makinesi değil. Düz duvara tırmanamazsınız ama arazi sürüşlerinde çok fazla izin veriyor. Yani önü on yedi, arkası on beş çok değişik bir teker kombinasyonu olmasına rağmen arazi performansı oldukça güzel. Yani biz e, süspansiyonlarını oynamadan, yumuşatmadan kullandığımız halde çok iyi sonuç aldık. Üzerinde telli jantlar var. Telli jant olmasına rağmen tubeless lastikleri var. Arazi performansı benden geçer not aldı. Tabii ki yani bu hafif araziden bahsediyoruz. Gidişi nasıl derseniz gidişi tartışılır. Klasik N C. Yani benim gözümde at arabası. Yani insanların niye N C'den Afrika'ya geçtiğini bunu kullanınca anladım. Gidiş yani yüz elliye kadar çıkıyor. Yani motor tork üretiyor fakat beygir gücü yok. Yani elli dört beygirlerde falan herhalde. Yani bakıyorsun abi yedi yüz ellilik makineye biniyorum. Yok, pek öyle olmuyor. Ee, o yüzden çok performans bekleyen yani yüz kırk yüz elliye kadar arkadaşlarınızın peşinde giderseniz ama yüz seksen iki yüz gazlayacağım diyen arkadaşlarınız varsa onlara yetişme şansınız pek yok. Ama şehir içindeki ataleti, ivmelenmesi, araba sollarken veya işte iki aracın arasından geçip kurtulmak isterseniz gayet yeterli. Üzerinde bir D C T şanzıman var. Benim çok sevdiğim D C T şanzıman. Bugüne kadar hiç D C T bir makineyi bu kadar uzun süreli kullanmamıştım. Sevmiyordum, daha da sevmedim. Niye diyeceksin? Ya ben biraz kontrolün bende olmasını seviyorum. Yani viraja girdiğimde tamam açı sensörü şu bu algılayıcılar bir şeyler var da gene de benim arkamdan geliyor. Benim istediğim sürat yok onda. Yani ben vites düşeceğim, işte düğmeye basmam lazım. O oradan oraya sinyal gönderecek falan filan. Biraz uzun iş. Şehir içinde müthiş konfor, müthiş rahatlık. Hele böyle dar dönüşlerde kaldırımdan ineyim, çıkayım, park edeyim, bilmem ne şuraya çekeyim derken harika.
Yani çok kolay ama genel anlamda ben gene de debriyajdan yanayım. Malzeme kalitesinden bahsedecek olursak Africa Twin'i, bir Cross Runner'ı veya bir Cross Tourer'ı asla aratmıyor. Üzerindeki plastik, metal aksam, aynası, ekranı, oynayan tur camı, işte çanta demiri falanı filanı, her şey oldukça kaliteli. Yani kaliteli derken Japon anlamında kaliteli. Çünkü Japon, yani Honda olsun, Yamaha olsun kalite konusunda biraz bağnazdır. Bir yere kadar verir kaliteyi, bu kadar yeter sana der. Yani asla bir K T M ile, Ducati ile, B M W ile zaten kıyaslamam malzeme kalitesi olarak. Ama uzun ömürlülük, sağlamlık dediğimizde e, ben yüz seksen binlerde N C bloğu gördüm. Aktif kullanılıyor. Yani ben senede yetmiş bin seksen bin kilometre yapmıyorsanız çok yıllarca binersiniz. Onun garantisini ben şimdiden veriyorum size. N C bloğunun gene yakıt tasarrufu efsane şekilde. Benim gibi böyle gazlayan biri bile dört buçuğun üstünü görmedi. Biraz böyle sakin kullanırım, şehir içinde ben fıtı fıtı gezeceğim abi, süratle işim yok diyen adam benzini menzini unutur. Yani depoyu fulllediğiniz zaman epey bir gidersiniz. Onun garantisini verebilirim size. Motora tekrar dönmem gerekirse Honda'da çok geniş bir aksesuar kataloğu var. Ne var? Sis farları var orijinal, mükemmel. Far koruma var. Tank pedi var. Yan koruma demirleri var. Ayakta sürüş yapmak isteyen için ekstra ayakta sürmek için bir sürücü pegi var. Yolcu peginden hariç. Yolcu pegleri burada çünkü. Gördüğünüz gibi. Ee, onu da denedim. Yani motoru tamam bir enduro motosiklet gibi tutamasanız da e, gene bir ayakta sürüş hissiyatı veriyor. Gidon çok yukarıda e, e, ve geniş. Hakikaten bir enduro motosiklet havasında kullanabiliyorsunuz. Ve ben offroad performansına gerçekten bayıldım. Yani böyle çakıllı yolda yetmiş seksen gidiyorsun. Yani tamam bir Tenere yedi yüz değil ama yani bir üç yüz doksan A D V'nin işini yapıyor. Ondan gerçekten emin olun. Ben çok şaşırdım. Yani bunu bu offroad'a sokana kadar her şey farklıydı. Şu an ezberim bozuldu yani. Farklı şeyler düşünüyorum motosikletle alakalı. Yani böyle yoldan çıkacağız, stabilizeye gireceğiz, yaylaya çıkacağız, bilmem ne yapacağız diyorsanız ee, gerçekten çok müsaade ediyor. Yani şu an oturarak sürüyorum. Demin ayakta sürüyordum. Vallahi hakikaten bildiğin konforlu yani. Fren sistemi e, N C'den bir tık daha iyi. Yani önde çift disk var. N C'lerde klasik tek, tek disk oluyor. N C'lerde biliyorsunuz gitmediği gibi durmuyor da deriz. Ama bu duruyor. Gerçekten frenleri çektiğin zaman harika bir duruş yapıyor. Traction kontrolü var. Çakıla çukula girerken gravel modu var. Onu açıp daha araziye uygun sürüş moduna geçebiliyorsunuz. Onun haricinde bir sürüş modu yok. Sadece D C T'nin kendi modları var. D, S bir, S iki diye. S bir, S iki'de biraz daha deviri kullanmanıza izin veriyor. Yoksa D modunda kullanırsanız yetmişte giderken tak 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 hemen altıncı vitese geçiyorsunuz. E, konforlu mu? Evet. Yakıt sarfiyatını azaltıyor mu? Azaltıyor ama performanstan da kesiyor. Yani bir araç sollamak istediğinizde sürekli buradan artı eksi tuşuyla E, vites düşürmek ihtiyacı hissediyorsunuz. E, onu da söylemiş olalım. Burada artı eksi tuşlarıyla bir tiptronik araba edasıyla da motosikleti, daha doğrusu X Adventure'ı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Tur camı hareketli ve ben bunu gerçekten çok beğendim. Bu Afrika Twin'de falan bile yok. Yani uzun yol gideceğim, otoban gideceğim, kaldır camı. Abi toprağa giriyoruz, dal böcek gelmesin, önümüzü görelim, çamur olmasın dersen camı da indirtebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik ve standart geliyor. Ee, ekrana gelecek olursak ekranda yeterli her bilgi var. Evet, iki bin on dokuz modelinde çok teknolojik bir ekran yok. Yani bu hesap makinesi diye tabir ettiğimiz eski tip L E D ekranlar var. Ama yeterince bilgi var. Çünkü ben fazla bilgiden çok fazla hoşlanmıyorum. Gözüm çok takılıyor bu sefer oraya. Tarih var, saat var, benzin göstergesi var, yakıt göstergesi var, hız var, vites var, devir göstergesi var, traction seviyesi var, dış mekan sıcaklığı var ve trip A, trip B var. Burada da e, motor çalıştıktan sonra D C T modlarını görüyorsunuz. Tabii şu an vitese takamadığımız için, e, yan sehpada olduğu için e, D C T gözükmüyor. Yani ben zaten çok oyuncaklı ekranları sevmiyorum. Çok dikkatimi dağıtıyor. Yani buradan Tatvan'a kadar süreceğiniz zaman ihtiyacınız olan her bilgiyi orada bulabiliyorsunuz. Anahtarsız çalıştırma var. Anahtarı cebinize koyuyorsunuz. Buradan vanayla bu Forza'lar gibi falan sağa sola çevirmek suretiyle rahatlıkla seyahatinize devam edebiliyorsunuz. Koltuk açma tuşu ayrı, benzin deposunu açma tuşu ayrı. Fakat selede biraz papaz olacağız. Niye derseniz sele altı bir scooter'a göre oldukça küçük. Tabi motorun veya altyapısının itibariyle daha fazlasını istese Honda tabii ki koyardı ama koyamamış. Şartlar el vermemiş. Sırt çantasını alabiliyor. Onun haricinde alta böyle bir çukur tarafı var. Oraya da bir yağmurluk bir şey, bir disk kilidi falan filan, o kadar. Çok fazla yani benim Shoei kaskı alacağını zannetmiyorum. Ama şu minik kabuklu Schubert'leri, Mubert'leri alabilir. Yani bununla uzun yol yapmak isterseniz, hele ki ar- arkada eşiniz, sevgiliniz varsa bir top case ihtiyacı hissedersiniz. Givi'de buna uygun yan demirler var. Bunu da arkadaşım taktırmış. Bu da bir seçenek olarak taktırılabilir. Benzine gelince e, benzin deposu burada. E, benzin deposu iyi, güzel, böyle bir efektif açılıyor. Fakat yıl olmuş. Bunun çıktığı yıllarda iki bin on dokuz ama elimizde kaldı. Onu sevmedik. Başka neyini sevmedik? Valla başta D C T oluşunu sevmedim. Ha, bu vitesli olur muydu? Yapsalar ne olurdu? O zaman bunun ruhuna aykırı mı olurdu? Açıkçası bilmiyorum. Yani çünkü arazi işin içine girdiği zaman ben biraz yarım debriyaj arayan bir insanım.
Her ne kadar en son Erkin Yeşil'le konuştuğumuzda L iki Adventure'ın e, D C T'sinin arazide mükemmel olduğunu söylese de ben denemedim, bilmiyorum. E, biraz geri kafalıyım belki de. D C T oluşunu sevmedim. Ağır oluşunu sevmedim. iki yüz otuz sekiz kilogram ağırlığı var. Ağırlık merkezi ne kadar aşağıda da olsa şehir içinde evirmesi çevirmesi çok kolay değil. Yani özellikle e, bunu bir bayan kullanıcı çok zor yerinden oynatabilir. Bilmiyorum. Yani erkekler hadi bir şekilde kaba kuvvetle idare eder ama siz yola çıktıktan sonra size bu ağırlığı hissettirmiyor. Virajda hissettirmiyor veya dar manevra yaparken hissettirmiyor. Bunda hemfikiriz. Başka neyini beğenmedik? Selesi oldukça geniş. Yani bir adventure motosiklet havasıyla üretilen bir motorda selenin daha dar olması beklenir ki bacaklarla ayakta daha rahat kavramak için. Fakat iki bin yirmi bir videolarını izlediğimde selesinin daha daraltıldığını gördüm. Yani üzerine oturduğunuzda sele o kadar geniş tarafta kalıyor ki böyle yani bir ayağım basıyor, bir ayağım basmıyor. Bu basamaklar, demirler hepsi selenin, hepsi motoru ayakta tutmak adına işi zorlaştıran şeyler. Başka neyini beğenmedik? Lastikleri sanki böyle on yedi on yedi olsa daha bir sport touring havasında olurdu. Arazide de belki bir tık fazla sonuç verirdi. Ya da on dokuz on yedi olmuş olsa ne bileyim. Tamam, bir mühendis değilim. Asla bu işlerden anlayan biri değilim ama ben bir sürücü olarak bunu arzulardım. Üst devirleri zaten yok motorun. Çünkü devir çeviren bir blok değil. Alt devirleri dolu fakat biraz titreşimli geldi bana. Başka neyini beğenmedik? Tabii ki de fiyatını beğenmedik. Yani bugün bu makina e, Honda'da iki bin yirmi bir modeli yüz elli bin liraların üzerinde fiyatı var. Ve Honda ilginç bir biçimde Africa Twin L bir D C T, X A D V D C T ve Forza yedi yüz elli D C T'nin fiyatını ağız birliği yaparak yüz elli küsür bin lirada sabitlemiş. Ama bu biraz da kullanıcının işini kolaylaştırmış mı? Bence kolaylaştırmış. Çünkü bana gelen sorularda ben genelde abi işte Afrika mı X A D V mi? Abi Forza mı X A D V mi? Abi X A D V mi Integra mı? Bunları çok duyuyordum. Dolayısıyla fiyatları da aynı olunca tamamen motordan kişinin beklentisine kalmış. E, aynı fiyat olunca tercih etmesi daha kolay olur diye düşünüyorum. Çünkü atıyorum Afrika bundan yirmi bin lira pahalı olsa adam diyecek ki abi yirmi bin lira verip Afrika alacağıma buna binerim. Şimdi fixlemişler işte. Bakın sizi düşünmüşler ne güzel. <laughs> Yalnız şöyle acı bir şey var ki bunu da söylemeden edemeyeceğim. iki bin on yedi yılında bu motor çıktığında Ağustos ayını baz alırsak üç yetmiş dokuz dolar kurundan, ey gidi ey, dolar üç yetmiş dokuzmuş. on beş bin dolar civarında bir fiyatı var. elli beş bin T L'ye geliyormuş o zaman. Bugünkü fiyata baktığınızda tamam dolar yükselmiş etmiş ama sırf dolar kuruna endeksli olsa sanırım fiyatının yüz otuz binlerde kalması lazımmış. Honda Türkiye mi artık Honda'nın globali mi biraz fiyattan feragat etmemiş gibi duruyor, duruyor ki fiyat yüz elli binlere çıkmış. Tamam, ülkedeki tüketici enflasyonu da var. Bunu da anlıyorum da Kağıt üstünde tüketici enflasyonunun yüzde on beş, yüzde on yedi falan olduğunu düşünürsek fiyatlar biraz yukarı doğru tırmanmış. Bu konuda kullanıcılar olarak şikayetçiyiz. Bunu da söylemek zorundayım. Evet, motorla ilgili söyleyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. Çok fazla teknik detayına girmek istemiyorum. Efendim paralel silindirin, iki silindirin sıkıştırma torkunun bilmem neyi bu kadarmış. İşte kaliperleri Nissin'miş, şuymuş, buymuş. Bunlar internette bolca var. Honda'nın sitesine girdiğinizde hepsini okursunuz, görürsünüz. Ben daha çok bir sürücü olarak neler hissettiğimi anlatmaya çalıştım. Ee, belki bir satın alma kararı vereceksiniz. Bunda sizi müspet ya da menfi, beğendiniz ya da beğenmediniz şeklinde yönlendirebiliyorsam benim için ne mutlu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Umarım size faydalı bir içerik üretebilmişizdir. Ve hala kanala abone olmadıysanız lütfen aramıza katılın. Sizi aramızda görmekten memnun olacağız. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.